Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar, kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden, hayalimde tek çizgi, bir sen kalmışsın. Sen. Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanınla. Ne güzel komşumuzdun sen, Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yaz kış yeşil bir saksı atır pencerede. Bahçende akasyalar açardı baharla. Ne şirin komşumuzdun sen, Fahriye abla. Önce upuzun, sonra kesik saçın vardı. Tenin buğdaysı, boyun, boyun bir başak kadardı. İçine gıcıklardı bütün erkeklerin altın bileziklerle dolu bilekleri. Açılırdı rüzgarda kısa eteklerin. Açık saçık şarkılar söylerdin en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen, Fahriye abla. Gönül verdin derlerdi o delikanlı. En sonunda varmışsın bir Erzincanlı. Bilmem şimdi hala bu ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Hatırada kalan şey değişmez zamanla. Ne vefalı komşumuzdun sen, Fahriye abla.